Fanatik gazetesinin Fenerbahçe'ye ayırdığı sayfadayız. Inter yıldız oyuncuyu Fenerbahçe'ye satmak istiyor ama Frattesi 30 milyon avro başlığı yer alıyor. Fenerbahçe Ferman için 23 milyon avroyu gözden çıkardı. Sarı lacivertliler bu transferi bitirmeden önce daha iyi alternatifler için de çalışmalar yapıyor. Sarı lacivertliler Frattesi için Inter'le ilk teması kurdu. İtalyan ekibi teknik direktörün fazla şans vermediği 26 yaşındaki yıldızı satmaya sıcak bakıyor denilmiş. Musaba'da flash iddia hemen ortada. Sarı lacivertliler Tedesco'nun çok istediği Anthony Musaba için hızlı bir operasyona imza attı. Yıldız futbolcunun menajeri İstanbul'a geldi. İlk görüşmede anlaşma sağlandı. Fenerbahçe 25 yaşındaki oyuncunun sözleşmesinde yer alan 5 milyon avroluk serbest kalma maddesi nedeniyle Samsunspor'la iletişime geçme gereği duymadı. Kanarya 2 Ocak'ta transfer dönemi açılınca bu bedeli federasyona yatırıp işi bitirecek, ancak bu durum zaten Fenerbahçe ile arasında gerginlik bulunan Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım'ı fazlasıyla kızdırdı diyor haberinde Fanatik gazetesi. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Sadettin Saran'ı görüyoruz. Sadettin Saran gözaltında başlığıyla. Saran'ın Adli Tıp Kurumu'na verdiği saç örneğinde kokain testinin pozitif çıktığı belirtiliyor haberde. Saran'ın söz konusu maddeyi hayatım boyunca kullanmadım yönündeki ifadesi de aktarılmış. Sadettin Saran akşam saatlerinde kulübe gelen jandarma ekiplerince gözaltına alındı. Fenerbahçe'nin açıklaması Başkan Saran'ın gözaltına alınmasına ilişkin inancımız tam. Sarı lacivertli kulüp Başkan Saran'ın gözaltına alınması sonrası bir açıklama yayınladı. Söz konusu soruşturma halen devam etmekte olup süreç hukuk devleti ilkeleri çerçevesinde ilgili makamların yetki ve sorumluluğunda sürdürülmektedir. Başkanımızın bugüne kadar olduğu gibi bu süreci de sağduyu ve metanetle atlatacağına olan inancımız tamdır ifadeleri yer alıyor Fenerbahçe'nin açıklamasında. Teste dair yalancı pozitif olabilir ifadesi de bir başka detay. Fenerbahçe yöneticisi Ahmet Murat, Doktor Ahmet Murat Emanetoğlu'nun açıklamaları da yalancı pozitif olabilir ifadesi ön plana çıkarılmış.
Merhaba sevgili dostlar. Türkiye Süper Lig Haberleri kanalına hoş geldiniz. İbrahim Seten ve Ersin Düzen'in Fenerbahçe transfer gündemi haberlerine geçmeden önce sizlere transfer haberlerine en güvendiğiniz ismi sormak istiyorum.
Yağız Sabuncuoğlu, Sercan Hamzaoğlu ve Ahmet Konanç. Transfer sezonunda bu isimlerden hangisini takip edersiniz? Cevaplarınızı ve diğer tercihlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. İbrahim Seten, Baron isimli YouTube programında Fenerbahçe transfer gündemiyle ilgili kulüp içinden bilgiler verdi. Seten şu ifadeleri kullandı. Tedesco diyor ki, karma karışık bir takımdan ben burayı takımlaştırdım. Bizim büyük isimlerin aksine takıma destek olacak isimler almamız gerekiyor. Başkan da benim ilk transfer dönemimde büyük bir isim almalıyım diyor. Sörloth veya Lookman'ı almalıyım diyor. Ferman'a 21 milyon euro vereceğimize Maestro'yu istiyor Tedesco. Buradaki hikaye şöyle olması lazım. Fenerbahçe'de şu an para var. Bu yüzden hikayeyi bambaşka yere götürecek oyuncular gelmesi lazım. Millet Sörloth'u bekliyor ama Lookman da Fenerbahçe'ye gelebilir. Ertan Torunoğulları da bu konuda çalışmalarını sürdürüyor. Ben Fenerbahçe taraftarının da ruh halini anlamak istiyorum. Yine bir moralsizlik hakim. Sadettin Saran'ın üstünde gezen kara bulutlar tüm camiayı etkiliyor. Türkiye Futbol Federasyonu bu konuda mahkeme kararını bekleyecek. Sadettin Saran istemediği sürece hiçbir şey olmayacak. Ne istifa eder ne de başkanlığı bırakır. Sonuç ne çıkarsa çıksın Fenerbahçe zaten Sadettin Saran'ın tamamen arkasında. Sayın Aziz Yıldırım ve Sayın Ali Koç, açıktan bu konuyla ilgili fikriniz neyse söyleyin. Bu durumda fikir beyan etmeyecekseniz neden camianın kanaat önderisiniz? Kapı gıcırtısına yorum yapıyorsunuz ama şu an susuyorsunuz, buna inanamıyorum ifadelerini kullandı. Ersin Düzen de Now Spor YouTube kanalında Fenerbahçe transfer gündemindeki oyuncularla ilgili bilgiler verdi. Düzen şu ifadeleri kullandı. Anthony Musaba'yı Domenico Tedesco'nun özellikle istediğini Yüksel Başkan bana söyledi. Bu transferde Samsunspor 750 bin euroya aldığı bir oyuncuyu 5 milyon 750 bin euroya sattı. Her iki taraf da bu transferde kazançlı bence. Bu transferle birlikte Nene ve Kerem artık rotasyon oyuncusu olacaklar. Musaba 4 ya da 5 maça damga vurup özellikle derbilerde skor katkısı da verirse iyi bir devre arası transferi olacaktır. Ferman ismini Fenerbahçe tarafı beklemeye aldı. Frattesi ismi gündeme gelmeye başladı. Oyuncu 3 senedir Inter'de oynuyor ve bu sezon 14 maçta 2 asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe'nin bu transferde rakibi ise Juventus. Ferman'la Frattesi farklı oyuncular. Frattesi daha skorer bir oyuncu. Ferman ise tam bir oyun kurucu. Fenerbahçe'de diğer bir alternatif ise Rocco Reitz. Borussia Mönchengladbach'lı oyuncunun 20 milyon euroluk bir serbest kalma bedeli var. Şu anda Bundesliga'nın en iyi orta sahalarından biri. Saha içerisindeki bitmek bilmeyen enerjisi ve hem ofansta hem de defansta en iyilerden biri. Koşu mesafesi de Alman Ligi Bundesliga'nın en iyisi. Ben bu oyuncu hakkında da Fenerbahçe'nin girişimde bulunduğunu öğrendim. Bu sezon 18 maçta forma giyen oyuncu bir asistlik performans sergiledi. Ferman transferinde Fenerbahçe'nin frene basmasının nedeni ise Rocco Reitz. Fenerbahçe yönetimi sanırım şöyle bir planlama yapıyor. Orta sahaya ve forvete yüksek bedelli bir transfer yapılacak.
Musaba da alındı. Takımı bir üst seviyeye taşıyacak transferler yapılacak. Ben Sörloth'u Fenerbahçe'nin alacağını düşünmüyorum. Diego Simeone'nin de bu oyuncuyu bırakacağını düşünmüyorum ifadelerini kullandı. Fenerbahçe'de 2-1 kaybedilen Beşiktaş derbi maçı sonrası Başkan Sadettin Saran, Sportif Direktör Devin Özek ve Domenico Tedesco'nun bugün bir transfer toplantısı yaptığı belirtildi. Tedesco'nun bu toplantıda istediği oyuncu profilini transfer kurmaylarına bildirdiği, buna göre bu oyuncu veya oyuncuların 2 Ocak'ta başlayacak kış transfer döneminin ilk gününe yetiştirilmesini istediği belirtildi. Fenerbahçe'nin oyuncularına da talipler günden güne gelmeye devam ediyor. Milan'ın Skriniar'a ilgisi artık tüm kamuoyunun malumu. Fenerbahçe oyuncu tarafıyla görüşerek Milan Skriniar'a gelen tüm tekliflerin sezon sonuna kadar reddedileceğini bildirdi. Skriniar da Fenerbahçe'de mutlu olduğunu ve burada kalmayı istediğini belirtti. Trendyol Süper Lig'in ilk devresi tamamlandı. 17. maçlar sonunda oluşan puan durumu ise şu şekilde. Galatasaray 42 puanla lider konumda bulunuyor. Namağlup Fenerbahçe 2. sırada ve 39 puanı var. 3. Trabzonspor'un 35, 4. Göztepe'nin 32 puanı bulunuyor. 5. Beşiktaş 29, 6. Samsunspor 25 puanda bulunuyor. 7. Başakşehir, 8. Kocaelispor ve 9. Gaziantep'in 23'er puanı var. 10. Alanyaspor 21 puanda. 11. sıradaki Gençler Birliği ve 12. sıradaki Rizespor'un 18'er puanı bulunuyor. 13. Konyaspor'un 17, 14. Kasımpaşa, 15. Antalyaspor ve 16. Kayserispor'un 15'er puanı bulunuyor. 17. Eyüpspor 13 puanda ve ligin son sırasındaki Karagümrük'ün 9 puanı bulunuyor. Fenerbahçe'de gündem her ne kadar transfer olsa da tüm camia Sadettin Saran'ın uyuşturucu soruşturması kapsamındaki haberlerine de odaklanmış durumda. Sadettin Saran'ın saç örneğinde yapılan testlerde çıkan sonucun kokain pozitif olduğu iddia edildi. Saran da bu sonuçlara tepki gösterdi ve bu maddeyi hayatı boyunca kullanmadığını ifade etti. Sosyal medya hesabından bir açıklama yayınlayan Sadettin Saran şu ifadeleri kullandı. Her şeyden önce açık ve net biçimde ifade etmek isterim ki Adli Tıp Kurumu test sonucunda pozitif çıktığı iddia edilen maddeyi hayatım boyunca kullanmadım. Bırakın kullanmayı, söz konusu maddeyi yakından görmüşlüğüm dahi bulunmamaktadır. Bu yöndeki iddialar şahsımı hedef alan ve kişilik haklarım ile itibarımı zedelemeye yönelik açık bir karalama kampanyası niteliği taşımakta olup aynı zamanda temsil ettiğim kurumları yıpratma amacı gütmektedir. Bu süreçte yeniden her türlü numuneyi derhal ve hiçbir tereddüt göstermeksizin vermeye hazır olduğumu da açıkça ifade etmek isterim. Bu kapsamda söz konusu testin Adli Tıp Kurumu nezdinde yeniden yapılması ve tekrar test gerçekleştirilmesi hususları soruşturmayı yürüten savcılık makamından resmi olarak talep edilecektir ifadeleri kullanıldı.
Dostlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Hafta içi her gün saat 9'da Fenerbahçe transfer haberleriyle sizlerle birlikte oluyoruz. Kanalımızda her gün Rıdvan Dilmen, Barış Yurduseven, Kaya Çilingiroğlu, Tümer Metin, Nihat Kahveci ve Yağız Sabuncuoğlu'nun Fenerbahçe gündemiyle ilgili açıklamalarını bulabilirsiniz. Güncel Fenerbahçe haberlerinden, maç sonu yorumlardan ve basın toplantılarından anında haberdar olmak için bizleri takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.